Türkiye Emekliler Derneği'nin Nizip Şubesi üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlarken hoş geldiniz diyorum. Saygıdeğer emekliler, Türkiye genelinde Türkiye Emekliler Derneği emeklinin S S K, Bağkur, Emekli Sandığı emeklilerinin tek temsilcisi ve yürekten çalışan bir genel merkez yöneticisi, tam donanımlı bir genel merkezi olan Türkiye Emekliler Derneği Nizip Şubesi üyelerinin elli birinci yılını on altı Kasım'da dolduracak inşallah. Onun için, onun için bu dernek, bu şube hepimizin, hepinizin. Biz bir tek yumruk olma zorundayız derken bugün Nizip'in, Nizip şubemizin olağan genel kurulu yapılmaktadır. Bir divan heyeti seçeceğiz. Divan başkan adayımız, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gazi Aykırı. Kahramanmaraş Şube Başkanımız Mehmet Nalbakbaşı. Osmaniye Şube Başkanımız Aziz Yaşi. Yine Nizip Şubesi üyelerinden Sayın İsmet Alagöz. Yine Nizip Şubesi üyesi Divan Katip üyeliğine Hasan Bozkaya. Teklifinize sunuyoruz. Kabul edenler çoğunlukla kabul etmiş, edilmiştir. Hepinize teşekkür ederiz. Divan heyeti buyurun efendim.
Divan heyeti olarak bizlere göstermiş olduğunuz ilgiye çok teşekkür ediyoruz. Yapılacak bu genel kurulumuzun Nizip halkına, emeklerimize ve milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Hepinize saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun. Genel kurul gündemini sizlere takdim ediyorum. Bir, yoklama ve açılış yapıldı. İki, divan heyeti seçimi yapıldı. Üç, saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Burada düzen var mı arkadaşlar? Var mı? Tamam. Dört, raporların okunması ve müzakeresi. A. Faaliyet raporu. B. Hesap raporu. C. Denetim raporu. Beş, yönetim ve denetim kurullarının tenkitleri cevaplandırması.
Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.
Sayın Divan, Sayın Genel Kurulumuza gelen şube başkanları ve yöneticileri, Sayın Türkiye Emekliler Derneği'nin Nizip Şubesi üyeleri, hanımefendiler ve beyefendiler, Sayın basınımızın güzide mensubu, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Bir üç yılı daha geride bıraktık. Emeklilerimizin dert yığınları giderek bir dönem yaşamaktayız ve üç yıllık dönem içerisinde kendi imkanları ve dayanışmaları ile elinden gelen imkanları kullanmışlardır. Üyelerimizin ihtiyaçları olan kurum ve kuruluşlardan görüşerek önce sağlığa önem verdik. Gaziantep Amerikan Hastanesi, Gaziantep Deva Hastanesi, Gaziantep Dünya Göz Hastanesi ve Nizip'te A D N Hastanesi ile yüzde yirmi beş ve yüzde otuz rakamlarla, indirimlerle anlaşma sağladık. Kılıç Parlar Limite Şirketi Mogaz Bayi'den anlaşma imzalayarak her tüpte on lira indirim anlaşması yaptık. Her yıl altı eşit taksitli ithal sobalık birinci kalite kapı teslimi kömür anlaşması imzalıyoruz. Bu sene hala imzalayamadık çünkü dolara endeksli, ithal kömür dolara endeksli olduğundan fiyatlar yükseldi. Biz üyelerimizi koruyup da kollamak zorunda olduğumuzun bilinci içerisinde olduğumuzdan şu fiyatların bir an önce oturuşmasını bekledik. Bugüne kadar geldik. İnşallah genel kurulumuzdan sonra yine anlaşmamızı yapıp sizlere mesajla bildireceğiz.
iki bin on sekiz yılında Sofya Yemek Salonu'nda dört yüz üyemizin katılımıyla tam teşekküllü iftar yemeği verdik. Bunu Nizip Şubemiz gelenek haline getirdi. İki yıldan beri veremedik. Onun üzüntüsünü yaşadık. Ancak pandemiden dolayı, pandemiden dolayı veremedik. Daha önce yıllarda bu Cergibozan'da beş yüz yirmi beş yüz altmış kişilik üyelerimizin katılımıyla tam donanımlı iftar yemeği verdik. Ancak bu iki yılda veremedik. Bizim elimizde değildi. Çünkü biz çok istedik. Hatta üzüntüsünü de yaşadık. İstişare toplantıları yapamadık. Bunun üzüntüsünü yaşadık. Onun sebebi de pandemidir. Pandemi dünyamızın üzerine bir bela olarak geldi. Ülkemizin üzerine bela olarak geldi. İnşallah tez vakitte da bitmiş olacak Allah'ın yardımıyla. Çünkü bu bir Allah'ın gazabıdır. Siz de takdir edersiniz, biliyorsunuz ki Allah'ın gazabı bu. İnşallah tez vakitte üzerimizden gider, biz de serbestleriz. Faaliyetlerimizi tam anlamıyla yerine getiririz inşallah. Size hizmet olarak. Devlet ve kuruluşların, devlet kurum ve kuruluşlarının programlarına derneğimizi ve üyelerimizi temsilen yönetim kurulu adına iştirakte bulundum. En güzel bir şekilde temsil etmeye çalıştım, inşallah da devam edeceğim. yüz elli üyemiz kurada ismi çıktı. Teslim edilene kadar takipçisi olacağız. Burada, burada üzüntümü belediye başkanıma, siyasi hükümet temsilcilerime de söyledim. Burada da size de söyleyeyim, bilginiz olsun. Türkiye'de bu TOKİ'yi Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanlığı ve yönetimi gündeme taşıdı, hükümete duyurdu, Bakanlar Kurulu'na duyurdu. Sayın Başbakanımız, dönemin Başbakanı, genel merkezimizi, genel merkez yöneticilerimizi, genel başkanımızı ziyaret ederek ben olayın üzerindeyim orada, Başkanlar Kurulumuza isabet etmişti. Orada Başbakan söz verdi, emeklileri korudu. Genel Başkan Yardımcımız, Yardımcımız Sayın Gazi Aykırı Bey üzerinde, o da burada sizin huzurunuzda. İnşallah benim yalanım olmaz sizlere karşı, kimseye olmaz. Sizlere karşı hele emekliye karşı hiç olmaz.
Çünkü biz devletimizin, milletimizin, bayrağımızın yanındayız. Onun için böyle devlet adamlığı durumlarında yalan söyleme, şaka etme bile o bir olasılığımız yoktur, olmaz. Nizip'te beş yüz konut Cumhurbaşkanlığı sistemiyle verildi. Ben isterdim ki o beş yüz konut Türkiye Emekliler Derneği Nizip Şubesi'nin üyeleri, TOKİ'ye müracaat etmiş üyeleri, evi olmayan üyelerine o TOKİ Halk Bankası'na talimat verilsin, çekiliş yapılsın. Hayır. Bu bütün Nizip'te, bütün insanlara, beş katlı binası olanlara çekiliş yaptırıldı. Bu beni çok üzdü arkadaşlar. Ha herkesin siyasi görüşüne, siyasi ahlakına ben karışamam. Ama çok uygunsuz bir durum oldu. O beni çok üzdü. Ben belediye başkan yardımcım da bunu paylaştım. İnşallah bilahare çekilişlerde derneğimize kayıtlı evi olmayan kişilerin banka talebi alınacak ve çekilişi yapılacak. İnşallah sözünü öyle aldık çünkü. Örnekleri var efendim. Urfa şubemizde siyasi karar, siyasi sözcü Halk Bankası'na talimat veriyor. Emekliler Derneği'ne müracaat edenlerin çekilişini yapın diyor. Göreve geldiğimizden sekiz yüz elli aktif üyesi olan derneğimizin sayısını üç bin beş yüze, kasada delikli kuruş tabiri caizse yokken bugün derneğimizin kasasında paramız da var. Birazdan hesap gelir ve giderlerin açılımını da size okuyacağım. Çok şükür derneğimizin yüzü sıcak oldu sizin desteğinizle. Türkiye Emekliler Derneği'nin çok değerli üyeleri. Biz emekliyiz. Aldığımız maaşla karnımızı doyurmaya çalışıyoruz. Zaman zaman artan iki üç kuruşumuzu da diğer ihtiyaçlarımızı tamamlamak için mücadele eden bir sınıfız. Buradan, buradan hepinize saygı, sevgi, hürmetimi ve selamlarımı iletiyor. Allah'a emanet diyorum. Bizi ibraz ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Evet, misafirlerden konuşmak isteyen, İYİ Parti arkadaşımız konuşmak istiyor musunuz? Oldu. Konuşmak isteyen de yok.
Teşekkür ederim.
Yarın sene ararım.
Hayırlı uğurlu olsun cümleten.